Allah eserinin muhteşemliği için hiçbir masraftan kaçınmayan sanatçı gibidir. O yüzdendir ki milyonlarca canlı, milyarlarca yıldız vardır.
Evet, kimi zaman bazı insanların evrende niye bu kadar çok galaksi, bu kadar canlı türü olduğuna şaşkınlık içinde kaldıklarına tanık oluyoruz. Yani yüz milyarlarca galaksi var. Yüz milyarlarca galaksinin her birinde yüz milyarlarca yıldız var. Yani trilyonlar, katrilyonlarca yıldızın olduğu koskoca bir evrendeyiz. Diğer taraftan canlı türleri de 10 milyonlarca, bunu lafın gelişi olarak söylemiyorum, literal anlamda 10 milyonlarca canlı türü var bitkiler ve hayvanlar aleminde. Şimdi niye bu kadar çok canlı türü var diye birçok kimse soruyor. Veyahut da bu kadar canlı türü içinde, bu kadar geniş evrende niye insanlarla ilgilensin gibi sorular da geliyor. Şimdi bu soruların bu şekilde sorulmasının ardında bir şeyi iyi idrak edememek var bence. Bu da Allah'ın gücünün ve kudretinin sınırsızlığı. Yani Allah bir şey yaratmakla kendisinden bir şey eksilmiyor. Biz bir şey yaptığımızda bizim için sınırlı olan bir hazineden tüketiyoruz. En azından zaman hazinemizden tüketiyoruz. Değil mi? Biz diyelim ki şöyle bir bardağı yapmaya kalksak, diyelim ki bu birkaç saat sürecek olsa işte ömür hazinemizden bir şeyi bir bardağın yapımına vermiş olacak. Veyahut da bir yere gidiyor olsak yolda yürüdüğümüz vakitte ömür hazinemizden bir şey vermiş olacağız. Artı vücudumuzdaki işte depoladığımız enerjinin bir kısmını sarf etmiş olacağız. Şimdi bizim için bu yüzden bir şey üretmek, yapmak bizde hazırda var olandan bir şey yitirmek demek. Fakat Allah bir şey yarattığında zamanı Allah'ın sınırlı değil ki. Allah hep vardı. Zaten evrenin zamanının yaratıcısı Allah. Allah için zamanın gitmesi diye bir şey söz konusu olamaz. Allah enerjinin yaratıcısı. Kendisi bir şey yarattığında Allah'tan enerji kaybolması gibi bir şey olamaz. Bu yüzden şunu bilmemiz lazım. Allah'ın zaman, enerji gibi kaynakları sınırsız diyebiliriz. Yani hiç tükenmiyor. Sınırsız olunca Allah için yaratmak aslında çok basit anlamına geliyor bu. Yani Allah gücü kudreti yettiği için yüz milyarlarca yıldız yaratıyor. Kendisinin sanatını ortaya çıkarmasına elverişli olduğu için işte 10 milyonlarca canlı türü yaratıyor. Ve biz oradaki çeşitliliğe, oradaki büyüklüğe bakarak Allah'ın gücünün, kudretinin sınırsızlığına tanıklık ediyoruz. Şöyle diyelim, yani Allah'ın gücünün, kudretinin sınırsız olduğunu ifade ediyoruz. Bunu birisine anlattıktan sonra bu evreni hiç görmese, canlı türlerini görmese, ona sorsak. Sen Allah bir Alan yaratacak. Bu alanın böyle çok çok büyük olması mı senin Allah böyle sınırsızca kudreti olan kaynaklarını bir şey yarattıkça kaynaklar hiç tükenmeyen bir Allah varsa, bu Allah sen böyle çok çok büyük bir evren yaratmasını mı daha çok beklersin yoksa küçük bir evren mi yaratmasını beklersin? Bir iki canlı türü mü yaratmasını beklersin yoksa çok yüksek adette mi yaratmasını beklersin diye birine sorsak, evrenin büyüklüğünü, canlı türlerini görmeden nasıl cevap verirdi acaba?
Yani objektif bakış açısına göre hocam, kaynağı sınırsız eğer bir güçten ve yaratmadan bahsedeceksek aslında bu kadar büyüklük gerçekten anlaşılabilir bir hal alıyor.
Tabii. Tabii yani çünkü Allah hiçbir şey yetirmiyor. Yani Allah için bir yıldız yaratmayla katrilyonlarca yıldız yaratmak arasında bir fark yok. Allah için birkaç canlı türü yaratmakla on milyonlarca canlı türü yaratmak arasında bir fark yok. Ve Allah bunları yaratarak işte kendi kaynaklarının sınırsız olduğuyla ilgili o ifadenin ne kadar doğru olduğunu da bizim gözlerimize sokmuş oluyor. O yüzden yani evrendeki bu çeşitlilik, bu büyüklük, kudreti çok yüksek, bilgisi çok yüksek bir Allah'ın olduğunu anlatan, İslam gibi dinler açısından çok beklenir, normal bir olguyken, böyle bir Allah'a inanmayan ve Allah'a hiç inanmayanlar için anlaşılması mümkün olmayan bir olgu.